Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, e, Bu Kente Orman Denir'in e, macerası bitti.
Bitti.
Kitapçılara indi.
Dağıldı.
Neredeyse bir sene, bir sene oldu.
Aşağı yukarı sene olacak, doğru.
Şimdi Şafağın Kurtları ikinci, aynen öyle ve on beş Şubat.
Aynen. İkinci cildi geliyor. Yani on beş Şubat diye bekliyoruz ama o tarih daha önce de olabilir, daha sonraya da çıkabilir.
Hı hı.
Yani o tamamen yayın proses süreci.
Hı hı.
Hani onda gecikmeler olabilir, şeyler olabilir.
Hı hı.
O yüzden hani bir eksi artı bir on gün her zaman mantıklıdır.
Tabii. E, anlat bakalım nasıl geçti yazış süreci?
Valla ikisinin de yazı süreci hem zorlayıcıydı hem de keyifliydi.
İkincisi özellikle Şafağın Kurtları biraz daha farklı bir süreçteydi. Çünkü biz e, ilk kitaplardan da tabii e, tecrübeli olduğumuz için ikinci kitaplar biraz daha rahat geçti.
Tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Yaklaşık eee altı yedi senelik bir aradan sonra iki bin yirmi üçün Mart'ında bu proje ilk kafamda belirdi. Bir deneme amacıyla başladım. Yaklaşık, e, ilk iki ciltin bitmesi, zaten normalde bu kente orman denirle Şafağın Kurtları aslında tek kitap diye düşünüyorum. Fakat ikisini tek kitap halinde bitirmeye kalkarsak, tek kitap halinde yayınlamaya kalkarsak ortaya bir Meydan Larousse cilti gibi bir şey çıkacak. dokuz yüz sayfa. Hiçbir yayın evi tanınmamış bir yazarın dokuz yüz sayfalık bir eserine yatırım yapmaz. Yani burada şimdi realist olmak lazım. Hani ben ne bir Stephen King'im ne de bir Jean-Christophe Grange ki külliyatı büyük tutan onlar. Ama onlar artık oturmuş, ürün olmuş yazarlar olduğundan dolayı bin sayfada yazsalar kabul, beş bin sayfa yazsalar da kabul. Ama biz daha yolun başında tanınmamış bir yazar olarak bir anda yayın evinin karşısına merhaba ben geldim, elimdeki eser dokuz yüz sayfa, Allah'a ısmarladık derler. O yüzden ne oldu? İki cilte böldüm. İki cilte bölerken doğal olarak, e, tek cilt olarak planlanmış kitap iki cilte bölününce tabii yazım sürecinde bazı şeylerde farklı mantıklar ortaya çıktı. Arkadan Ceylan Hanım'la kitabı tekrar şekle sokmak biraz zaman aldı. Sonuçta iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört Bu Kente Orman Denir'in, iki bin yirmi beşte Şafağın Kurtları'nın nasıl diyelim Formata sokulmasıyla geçti. iki bin yirmi dörtte formata soktuk. iki bin yirmi beşte kitabımızı bastık. iki bin yirmi beşte formata soktuk. iki bin yirmi altıda da bu, e, bu kenti orman denenin devamı Şafağın Kurtları yayın sürecine girdi. Bekliyoruz. Ben de bu arada üçüncüye baş, o, o, o serinin son e, bölümüne başladım.
Hadi bakalım. Ee, kitap hakkında biraz özet geç bize, bir spoiler vermeden
Şöyle anlatayım. Spoiler vermeden şöyle dersek, bu, bu üçlemenin konusu şu.
konuyu özetle.
Unutulmuş, kadim bir kötülük tarafından av olarak seçilmiş bir kadın ve bir erkek. Geçmişleri birbirine son derece sıkı bağları olan. İlk kitapta av oluyorlar. İlk kitabın ikinci bölümünde avcı. Kurtulduk zannederken kurtulamadıklarını fark ediyorlar ikinci kitapta. Onları avlamaya kalkan, ki ben İstanbul'u bir beton orman olarak görüyorum. O yüzden bu kente orman denir dedim. Onları avlaya, avlamaya kalkanlarla hesaplaşmak için, aslında sadece hesaplaşmak değil, sevdiklerini korumak için, ailelerini ve dostlarını korumak için tekrar beton ormanla avcı kimliklerine geri geliyorlar. İkinci kitap bu. Üçüncü kitap için hiçbir şey şu an demeyeceğim. Serinin sonuncusu diyeyim.
Onu o zaman düşünürüz.
Aynen öyle. O o zaman, şimdi değil.
Peki bu üçleme bittikten sonra ne düşünüyorsun?
Şimdi Kıyamet Virüsü'nde sen nasıl kuzgunu yazıyorsan, ki normalde benim planlamadığım bir şeydi. Ben oradaki başka bir karakteri yazmayı düşünüyordum. Kıyamet Virüsü'nü okuyanlar bilir. Pençe karakterini. Fakat seninle konuştuktan sonra ani bir fikir geldi aklıma. Neden kurtu yazmayayım? Sonra bir düşündüm. Neden olmasın dedim. Biraz üzerinde çalıştım. Benim bile tahmin etmediğim kadar lezzetli bir hikaye çıktı ortaya. Hatta öyle ki e, bu kente orman denirin ikinci cildini bitirdikten sonra ben direkt kurta başlayacaktım. Seninle de konuştuk. Fakat önce sen dedin ki aga kurtu beklet. Kıyamet virüsü günceleri kurt, onu beklet. Önce bu seriyi bitir. Ondan sonra kurtu devreye sok.
E, mantık o gibi, doğru gibi geldi.
A, ma, hayır, dediğiniz mantık o yöndeydi. Fakat, aynı şeyi Ceylan Hanım da söyledi. Fakat kurt öyle bir lezzet verdi ki. Hani bu neye benzer? Çok sevdiğiniz bir yemekten sonra o yemekten daha sevdiğiniz bir tatlı vardır ya, önce o tatlıyı yemek istersiniz. Kurt bir nevi o tatlı gibi oldu. Fakat sonra dedim ki aga dur kendi kendime. Önce seriyi bitir. Ama bu arada Gelecek olan tatlıdan da vazgeçmemek adına Kurt'un da planını çıkarttık. Yani onun her şeyi hazır. Sadece bu kente orman denir serisi bittikten sonra yani karakter, karakterler, geçtiği dünya, evren, karşılaşacağı mücadele hazır. Aslında bir de spoiler verelim. Bu kente orman denirle Kıyamet Virüsü aynı türden varlıkların geçtiği ama zaman skalası birbirinden farklı iki kitap. Yani Kıyamet Virüsü'ndeki iki ana karakteri bu kente orman denirde, hadi bir spoiler görebilirsiniz İsim olarak. Şafağın Kurtları'nda görmeyi mesela Şafağın Kurtları'nda ve bu kente orman denirde geçen bazı karakterleri Kıyamet Virüsü'nde isim olarak duyabilirsiniz. Mesela son kitapta Kıyamet Virüsü'nün iki kana, ana karakterini, tabii Kıyamet Virüsü'nün evrenindeki zamandan yaklaşık olarak kaç? iki bin doksandan iki bin yirmi altı, doksandan yirmi altıya düşersek kaç kalıyor? altmış küsür.
Evet.
iki bin yirmi altı, doksan, altmış dört yıl öncesinde göreceğiz. Yani şöyle söyleyeyim, aslında bunlar birbirine bağlantılı. Mesela Kurt'u yazdığımda Kurt'ta ki olay örgüsünde bu kente orman denirle alakalı bazı nüanslar görülecek. Spoiler verelim. Ve hatta bu kente orman denirin karakterleri sadece isim olarak değil, belki ucundan da olsa kişi olarak da görülebilecekler. Yani biz aslında hep seninle konuştuğumuz gibi biz aslında bir evren yarattık. Tıpkı Star Wars ya da Star Trek gibi belli bir evren. Bu evrenin içerisinde farklı zamanlarda farklı yerlerde karakterler var ama evren aynı evren.
Evet.
Yani bu mantıkla gittiğimiz zaman ki ben bütün yazdıklarımda bunu kullanmayı düşünüyorum. Bunu da kimden öğrendim? Conan çizgi romanlarını bilirsin.
Tabii.
Amerikalı yazar Robert E. Howard bunları yazdı. otuz yaşında yazmaya başladı. otuz altısında intihar ettiğinde maalesef yazım kesildi. Bu adam Conan ve benzeri kitapları yazmadan evvel bir alternatif tarih yarattı. Conan'ın dünyasının geçtiği bir tarih. Evet, bu kendi uydurduğu bir tarihti. Realiteyle alakası yok. Fakat kitaplarını aynı tarih, aynı coğrafya ve o coğrafyadaki kendi yarattığı halklar ve devletler, imparatorluklar arasında geçirtince bu ona nasıl demeli bir tür gerçeklik hissi kattı. Şimdi daha sonra benim tahminim bu mantığı, bu sadece benim tahminim, George Lucas Kendi Star Wars evreninde de kullandı ki bu biliyorsun, sen benden iyi biliyorsun. Expanded Universe'te hep söylediği bir laf vardır. Star Wars'la ilgili roman yazmak isteyenler istediğini yazabilir, sadece Star Wars evreninin ana kurallarına uymak şartıyla. Şimdi aynı mantığı ben de burada kendimce uygulamaya çalışıyorum.
Evet.
Ki senle bunu çok konuştuk.
Ama copyright tabii ki her zaman George Lucas'a ait.
Hayır, asla. Şimdi işte tabii ne, ne diyordu? Copyright bana ait.
Öyle.
Ya benden izin al, öyle kullan.
Aynen öyle.
Ki o konuda da en çok da mükemmel eserler yazdılar. O Star Wars evreninde geçen, hatta Star Trek evreninde geçen.
Tabii.
E sen de bunu biz daha ilk kıyamet virüsünü yazmadan iki bin on altının başlarında zaten böyle bir mantığı konuştuğumuzda, ki zaten en büyük avantaj bu oldu bizim ortak yazarken. Çünkü kafa aynı çalışıyor.
Bir, birbirimizin karakterlerini de tanıyoruz.
Mantık aynı. Birbirimizin karakterlerini çok iyi biliyoruz.
Çünkü birbirimizin karakterlerine verdiğimiz fikirler var. O fikirler ortak.
Var artı e, farklılık başkalarında olduğu gibi değil. Hani normalde iki kitabı iki ayrı yazar yazdığında sırıtır. Biz farklılığı zenginlik olarak çıkarttık. Okuyanlara daha lezzetli geldi. Çünkü aynı olayı iki farklı karakter yorumluyor.
Evet.
Yani kuzgunun bakış açısı farklı, kurtun farklı. Tepkiler farklı. Bu o kitaba bence daha büyük bir lezzet verdi.
Evet.
İşte ben de sen Kuzgun'u şu anda bitiriyorsun. Benim de niyetim iki bin yirmi altının başlarında, iki bin yirmi altının başları diyorum, pardon yanlış oldu. iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı yazında, bu Ağustos olur, artık Mayıs olur, yani Haziran olur.
iki bin yirmi yedi.
Tam şu anda bilemiyorum ama bu kente orman denir bitip, ama bu kente orman denir'in son serisi bitip, e, basıma hazırlandıktan sonra işte bir müddet biraz ara vereceğim, bir on beş gün kafa dinlensin. Artık herhalde bu Temmuz mu olur, Ağustos mu olur? Kurta başlamak ve onu iki bin yirmi yani seneye bu vakitlere yetiştirmek. Tabii Allah izin verirse.
İnşallah.
Yani benim şu anki planım bu. Ondan sonra ben de herhalde büyük olasılıkla Kıyamet Güncelerinde Pençe karakterine dönerim. Belki araya bu kente orman denirdeki yan karakterlerden bir tanesini. Ana karakterlerin, hadi spoiler verelim ama. Ee, a, e, kardeş ve ablalarını, ortak hikayelerini gene bu kente orman denirle kıyamet virüsü arasındaki bir dönemde yazabilirim. Araya gene bu evrende geçen bağımsız bir şey de sokabilirim. Ama şu an için ana plan önce bu kente orman denir serisinin son kitabını bitirmek, ondan sonra kurta başlamak.
Yani benim planlar şimdi ve tabii yine en büyük duam da hem benim şu an çıkacak olan hem de senin bittikten sonra basıma girecek olan yeni kitaplarımızın da Milli Kütüphane için seçilmesi.
Evet.
Çünkü en baştan beri büyük bir onur bu.
Tabii. İ- İlk kitaplar seçildi.
Umarım olur.
İkincilerde neden seçilmesin?
İnşallah ikinciler de seçilir. O zaten bizi çok şey yapar.
Tabii. O zaman teşekkür ederiz.
Rica ederim.